Sevgili adaylar, hepinize merhaba. Ben Işık Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdürü Yiğit Şerif Karabulut. Üniversitemizin Maslak Kampüsü'nden sizlere sesleniyoruz bugün. Sevgili Öner Aytaş hocamla birlikte bilgi teknolojileri dünyasında küçük bir yolculuğa çıkacağız. Ee, zorlu bir hazırlık dönemi geçirdiniz, sınava girdiniz ve sınav neticesinde de Ö S Y M tarafından açıklanan puanlar ve sıralamalar doğrultusunda şimdi bu verdiğiniz emekleri taçlandırmaya geldi sıra. Tabii ki en doğru tercihi, en uygun tercihi yapmak üzere bir araştırma süreci içerisindesiniz aynı zamanda. Biz de bugün Meslek Yüksekokulu bünyemizde de programları bulunan bilgi teknolojileri alanına ilişkin sevgili Öner Hocam'la birlikte bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hocam, sohbete başlarken aslında e, toplumun teknoloji gereksinimi, daha doğrusu toplumun teknolojiye bağımlı kalması, zorunlu kalması konusundan bahsederek başlamak gerekecektir. Özellikle pandeminin başlamış olduğu iki bin on dokuz sonları itibariyle bugüne geldiğimiz noktada kullandığımız teknolojik olanakları düşündüğümüzde artık bu bir teknolojiye maruz kalma noktasında dahi değerlendirilebilir. Günlük hayatımızı sürdürebilmemiz adına her şeyden önce bu çok önemli diye düşünüyorum. Peki bu teknoloji zorunluluğu e, gelecekte bizi nereye götürecek?
Güzel bir noktaya değindiniz. Öncelikle pandemi konusu gerçekten teknolojinin bir çağ atlama devri olarak gördüğümüz bir devir olarak karşımıza çıkıyor. Nasıl yani? Yapılan ulusal ve uluslararası araştırmalara bakıldığında en temelde teknolojik cihazların satışları bile kayda değer ciddi bir oranda hatta satışları artmış durumda. Sadece bir teknolojik cihaz bağlamında bakmayalım, aynı zamanda hem ülkemizde hem ulusal, uluslararası çapta internet oranının, kullanım oranının çok fazla arttığını yine aynı şekilde görebiliyoruz. Peki bize bu neyi anlatıyor? Yaşam biçimimizin bir şekilde değiştiğini, tüm ekosistemin bir şekilde teknolojiye dahil olduğunu gösterir. Örneğin daha önceden bir marketten alışveriş yapmak istediğimizde fiziki olarak o markete gider alışverişimizi yapardık. Ama pandeminin bize getirdiği alışkanlıklardan biri budur ki artık telefon üzerinde bir mobil uygulama aracılığıyla alışverişinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun haricinde giyim, teknolojik ürünlerin satın alması gibi birçok platformda gene aynı zamanda bu işlemlerin hepsini teknoloji sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Sadece Satın alma bağlamında konuşmayalım. Aynı zamanda sağlık alanında da çok büyük bir teknolojik ilerlemenin olduğunu söyleyebiliriz. En basitinden bir tahlil sonuçlarımızı gidip hastaneden alıp doktora iletmemiz gerekirken artık tahlil sonuçlarınızın çıkıp çıkmadığını mobil uygulamalar üzerinden görebiliyoruz. Ve ona göre aynı şekilde doktorumuza danışarak bunun bilgisini alabiliyoruz. Sadece tabii satın alma, sağlık gibi konulara değinmek yetmez. Aynı zamanda eğitimde de ciddi bir anlamda çağ atladığını söyleyebiliriz. Çünkü birçok akademisyen, birçok öğretmen teknolojiyle çok fazla haşır neşir değildi ama pandemiden dolayı çok hızlı bir şekilde haşır neşir olması gerekti diyebiliriz.
Aslında söyledikleriniz bizim günlük hayatımızda e, karşımıza çıkan ve artık e, kullanmaktan kaçınamadığımız fonksiyonlar diyebiliriz. Teknolojinin bize sunduğu nimetler diyebiliriz.
Evet, evet.
Bunun yanında mesela e, bir e, sanal gözlük e, ve tabii ki içerisindeki uygun yazılım sayesinde de örneğin e, dünyanın öbür ucundaki bir spor müsabakasını yerinde canlı takip ediyormuşçasına e, o atmosfere girebilmemize olanak tanıyor bu teknoloji. Dolayısıyla herhalde biz e, bu teknolojik gelişmelere şaşırmaya bundan sonra da devam edeceğiz görünüyor.
Kesinlikle öyle.
Adaylar ve aileleri bir üniversiteye yerleşip ve tabii ki oradaki öğrenim sürecini gerçekleştirdikten sonra elde edilecek diplomanın birçok kapıyı açacağı düşüncesinde. Hatta bizim üniversiteye hazırlandığımız yıllardan örnek verecek olursak bir üniversite kazanıp o üniversiteden mezun olmanın eğer tabir uygunsa şayet kişinin hayatını kurtaracağı e, şeklinde ifade edilebilecek bir algıya sahip olduğunu söylemek mümkün. Peki diploma, elde edecek olunan diploma bilgi teknolojileri alanında bizi nereye götürecek?
Hocam sizin de söylediğiniz gibi evet, diploma daha önceden belirli başlı kapıları çok kolay bir şekilde açıyordu ve bu çok büyük bir avantajdı. Şu anda bizi bu kapının eşiğine götürdüğünü düşünebiliriz. Kapıyı açmak için belli başlı unsurlara da artık ihtiyacımız var. En temelde üniversitede eğitim almış olduğunuz eğitimde analitik düşünme, eleştirel düşünme gibi yetilere sahip olma, aynı zamanda problem çözme becerinizin yüksek olması aslında beklenmektedir. Özellikle bilişim teknoloji alanında eğitim görüyorsanız veyahut da çalışıyorsanız bu ekosistem çok fazla büyük olduğu için problem çözebilme kabiliyetinizin yanında araştırma kabiliyetiniz de gerçekten yüksek olması gerekiyor. Bunlar gerçekten önemli konular. Aynı zamanda tabii ki sadece bir diplomanın olması yeterli değil. Bu diplomanın nereden alındığı da bir bakımda önemlidir. Bizler şu anda burada şehrin aslında merkezindeyiz. Merkez derken ulaşımın en kolay e, olduğu alan olarak bahsetmiyorum sadece. Tabii ki de ulaşımı gayet kolay.
Teknolojinin de merkezi olan Maslak bölgesindeyiz. Yani burada birçok teknoloji firması yürüme mesafesinde çok yakın mesafelerde ki öğrencilerimiz bu firmalarla aynı zamanda işbirlik sürecinde onların etkinliklerini, eğitimlerine şahit olabiliyorlar.
Burada tabii ki sadece öğrencilerin bu e, söz konusu işbirliği içine girdiğimiz e, sektör temsilcilerine bizzat giderek uygulama ve staj olanaklarından faydalanmalarının ötesinde aynı zamanda bizzat bu sektörde uzun yıllar deneyim sahibi olmuş kişilerden de yine üniversitemiz bünyesinde eğitim alma fırsatlarına sahip olduklarını da söylemek lazım.
Kesinlikle.
Tabii ki bununla birlikte bu söylediklerimizin hiçbirisi hele de bilgi teknolojilerinden, bilişim dünyasından bahsediyorsak kuvvetli bir donanıma sahip olmadan veya bu öğrenimin gerektirdiği altyapıya da sahip olmadan gerçekleştirilebilir olmasa gerek.
Bu donanımlar konusuna girmişken tabii aynı zamanda eğitmenlerin de donanımlı olması aslında bir bakıma çok önemlidir. Üniversitemizde hem araştırma kabiliyeti yüksek hocalarımız bulunmakta hem de aynı zamanda sektörde çalışan, sektörel deneyimi çok yüksek olan hocalarımız da bulunmaktadır.
Şimdi hocam ön lisans programlarına e, kaydolan öğrenci profiline baktığımız zaman aslında bir e, yanılgıyla da karşılaşıyor gibiyiz. Mesela e, ön lisansa kaydolmuş öğrencileri tanımlamamız gerekse sıklıkla insanların zihninde işte liseden yeni mezun olmuş, on sekiz on dokuz yaşlarında ve belki de e, sınavda elde etmiş olduğu başarısı o an için hayal ettiği bir lisans programına e, erişmesinin erişmesine olanak tanımayan öğrenciler şeklinde tanımlayabiliriz. Böyle bir profilin varlığını tabii ki reddetmiyoruz ama yıllar geçtikçe aslına bakarsanız e, bu profilin çeşitlendiğinden de bahsetmek gerekir. Mesela işte lisans ve hatta lisansüstü öğrenimini tamamlamış, bununla birlikte kariyerini de belli bir noktaya getirmiş adaylar ya kariyerlerini bu şekilde sürdürmeye devam etmek için ya da yeni bir kariyer yolculuğuna çıkmak için ön lisans programlarını tercih ediyorlar. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Peki ön lisans mezuniyeti bu alanda adaylara neleri vaat ediyor?
Şöyle, dediğiniz gibi özellikle lisans üstünü tamamlayıp burada eğitim gören adaylar olduğu gibi sektörde çalışıp özellikle bilişim alanında ancak bilişim görevi olmayıp sektörde çalışan öğrencilerimiz de mevcut. Kendileri burada o sektörü gördükleri için ve o alanda kendilerini geliştirmek istediğinden dolayı bizim alanımızı tercih ediyorlar. Bizim alanımız gerçekten çok geniş. E, bu aşikar. Aynı zamanda Öğrencilerimiz hem sektörel olarak çalışırken hem okuyabiliyorlar hem de freelance dediğimiz uzaktan çalışma profiliyle de işler yürütebiliyorlar. Ki bilişim teknolojileri aynı zamanda remote dediğimiz uzaktan yürütülebilir de bir süreç olduğu için onlar için mezun olduktan sonra çok büyük olanaklar sağlayabiliyor. Hem yurt içinde hem de yurt dışında.
Hatta belki de mezun olmadan dahi bu çalışma olanaklarına zamanla ediniyor oldukları donanımla birlikte sahip olabilecekleri ve belki de mezun olduklarında tecrübeli birer çalışan olarak sektöre adım atabileceklerini de söylemek mümkün olsa gerek.
Kesinlikle. Mümkün ki ayrıca benim öğrencilerime genel bir tavsiyem vardır. Daha ilk buraya adım attıklarında lütfen iş aramaya şimdiden başlayın. Ne iş olduğunun önemi yoktur. Kendi işiniz de olur. Sebebi çünkü dediğim gibi problemler çok fazla olduğu için problemlerle karşılaşmaları gerekir ve o problemleri çözmeleri gerekir. Ve bu her çözdüğü problemde onların hem iş hayatında hem de bireysel anlamda kendi değerlerini gitgide yükseltecektir.
Şimdi en başta da konuştuğumuz gibi e, teknolojinin hayatımızı değiştirdiği ve bundan sonra da değiştirmeye devam edeceği aşikar. Hatta geçmişe baktığımız zaman bugün kullanıyor olduğumuz uygulamaları, fonksiyonları şaşkınlıkla karşılaştığımız durumları görebiliyoruz. Dolayısıyla bu bugünden sonra da gelecekte de e, bizi şaşkınlığa uğratacak gelişmelere gebe bir e, alanın içinde olduğumuzu söylüyor. Peki gelecekte bu alanda bizi neler şaşırtacak?
Gelecekte zaten teknolojinin ilerlediği aşikar ve herkesin zihninde bulunan bir yapay zeka konusu var. Birçok insanı korkutuyorken birçok insanı da aslında ümitlendiriyor. Yapay zeka günümüzün en ileri teknolojilerinden biri olarak artık kabul ediliyor. Bu bir gerçek. Ee, ancak bu kesinlikle hiçbir insanı bir bakıma korkutmaması gerekiyor. Neden? Çünkü aslında yapacağımız işleri birazcık onlardan destek alarak ilerletme sürecine dahil edeceğiz. Bizler bu süreçte zaten yapay zekaya yönelik eğitimlerimizi vererek de ilerliyoruz. Ki zaten YÖK de bu konuda bilişime yönelik özellikle meslek yüksekokulları açarak çok büyük bir destekler sunuyor. En önemli e, geleceğe yönelik kısımlardan biri budur. E tabii bunun haricinde doğal olarak bu bilişimin artmasından dolayı bir güvenlik problemi de ortaya çıkıyor. Bilişim güvenliğine yönelik zayiatlar da çok fazla mevcut şu anda. Biz yine aynı şekilde bunları e, eğitimlerini veriyoruz. Hatta buna yönelik bir program da açtık.
Evet, yeri gelmişken onu da e, Hatırlatmakta fayda var. Meslek Yüksekokulumuzda bugüne kadar bilgisayar programcılığı programı ile aslına bakarsanız bu alanda öğrenci kabul etmeye devam ediyorduk. iki bin yirmi dört Y K S tercih dönemiyle birlikte Bilişim Güvenliği Teknolojisi programına da öğrenci kabul etmeye başlayacağız. Bizim için de yeni bir heyecan olmuş oldu aynı zamanda. YÖK'ün bu alandaki tutumu ve teşviği diyelim aslına bakarsanız daha doğru bir ifade olacaktır. E, Gözle görülür bir biçimde hissediliyor. Hatta iki bin on sekiz yılında YÖK'ün Geleceğin Meslekleri isimli hazırlamış olduğu bir e, raporda aslına bakarsanız iki temel kavram üzerine e, oturtulmuş durumda geleceğin meslekleri. Birisi dijitalleşme, birisi de uluslararasılaşma. Dolayısıyla her ikisini de bir arada e, düşündüğümüzde zaten bilgi teknolojileri alanından ve sadece bu arada bilgi teknolojileri olarak değerlendirmemek lazım. Burada ortaya çıkan yeniliklerin başta verdiğiniz örneklerle e, hatırlayacak olursak tüm sektörlere sirayet ettiği, bilgi teknolojilerinin vazgeçilemeyeceği artık bir alana gelmiş durumdayız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Öner Hocam'la birlikte bilgi teknolojileri alanına ilişkin, hatta bilgi teknolojilerinin ön lisanstaki karşılıklarına ilişkin sizler için kısa bir söyleşi gerçekleştirdik. Umarım faydalı olmuştur. Tabii bunu burada bırakmamak lazım. Şu anda hem bulunduğumuz Maslak kampüsünde hem de üniversitemizin Şile kampüsünde tanıtım dönemi faaliyetlerimiz devam ediyor. Tüm ön lisans, lisans ve lisansüstü programlar için bilgi almak üzere lütfen üniversitemizi ziyaret ediniz. Üniversitemizle tanışın, bizlerle tanışın. Burada eğitimin içeriğinden, işbirliği olanaklarımızdan ve az önce bahsettiğimiz donanımlarımızdan, altyapımızdan bahsedelim. Sizleri onlarla da tanıştıralım ve nihayetinde tabii ki kariyerinizi, bundan sonraki yaşamınızı doğrudan etkileyecek seçimleri sağlıklı bir şekilde yerine getirmeniz üzere sizleri uğurlayalım. Hepinize başarılı ve sağlıklı bir tercih dönemi geçirmenizi diliyoruz ve hoşça kalınız diyoruz.
Hoşça kalın.